Bugün Bannerlord'a başlıyoruz çünkü Bannerlord sarmadı. Bannerlord'da Koca Çınar Osmanlı'yı bin doksan bir yıllarında kurmaya çalışacağız. Bir sürü mod yükledim oyunu, yirmi elli tane mod var. Abi şimdi altı tane köylümüze ben buradan alalım, hılımızı alalım. Klasik bir Bannerlord başlangıcı abi. Hemen bunu aldık ya. Bir tane çapulcu bulmaya çalışıyorum. Bu arada sesimden de anlayacağınız üzere bok gibi hastayım. Bulduk bir tane çapulcu. Bok gibi hastayım arkadaşlar. Şimdi bu çapulculardan aldığımız bir zırhları, bize göre iyi olanları da bir alalım. Bunu almayacağım, çok kötü gözüküyor. Ticaret. Şimdi ilk olarak ticarette para kazanacağımız için ha, ticaret skill'ini gerçi oyun başında verdik. Okçuluğa biraz verebiliriz. Okçulukta hiç yok. Biraz asker alalım. beş askerimiz olsun. Bu beş orman haydutuyla kapışabilir miyiz bu beş askerle? Bir tık aramızı sikerler gibi ama denememekten daha iyidir yani. beşe beş. Durum eşit zaten. Bakalım sikebilecek miyiz? Buradan da alalım. Item her şeyi alalım abi buradan da. Biraz gidelim şu şehre. Bir de tabi klan seviyemiz bir olduğunda paralı asker olarak kuzeyde işe başlayacağız. Biraz oradan para yaparız yani. Ha, şunu al. Şunu da tak. Turnuvaya gidelim. Bu turnuva var. Güzel. Arenaya git. Turnuvaya katıl. Katıl. Çapulcu kıyafetlerimle zırhlı karıyı öldüreceğiz. Ya Çapulcu kıyafetlerimle zırhlı karıyı öldüreceğiz.
Orospu çocuğu. Amcık.
Başka yere turnuvaya gideceğiz. Burada turnuva yok. Ama burada da yok. Amprella'da vardır.
Ananın amı var Amprella'da.
Tiyal'a bir gidelim bakalım. Ta değiştirdik amına koyayım turnuva. Hiçbir yerde turnuva yok. Tiyal'da vardır ama. <laughs> Artık olsun yani. Kanka burada da yok. Ne bu? Kaldradya'da turnuvaları mı şey yasakladınız amına koyayım? <coughs> Yaklaşık bütün kaç beş on tane şehir gezmişimdir. Bir tek burada turnuva var abi. Bunu da kaybetmememiz lazım. Bakalım girelim. Şafak sökümü. Güzel bir tek elli kılıç. Katıl diyelim.
Abi kadın doğru söylüyor.
Evet, ilk turnuvamızı an itibariyle kazanmış bulunmaktayız. Bunu kendi kılıcım olarak alıyorum. Bunu da kendi bileğim olarak alıyorum. Devam ediyorum. Bizim ne eksiğimiz var? İzciliğimiz bir kere bok gibi. Verdim bir tane izciliğe. Şu kategoriye de zekaya yani bir tane de puan verdim. Tamam. Şimdi turnuvalardan para kazanacağız.
<coughs> Ve evet, an itibariyle klanımız birinci seviyeye ulaşmış bulunmaktadır. Şimdi birinci seviyeye ulaştığına göre bizim artık kuzey topraklarından bir e, paralı asker olarak işe başlamamız lazım. Gidelim bakalım topraklara. Bildiğim kadarıyla paralı asker olmak için illa <coughs> illa böyle boncukla falan görüşmek gerekmiyor. Mesela giderim buraya, derim ki hanımefendi sizin adınızı öğrenebilir miyim? Tamam, konuşmak istediğim bir şey var. Tamam, doğru ücret karşılığında tamam, kabul ediyorum. Şöyle diyelim, başka bir şey var mı? Yok. Evet, an itibariyle paralı askeriz. Şimdi biz neyle savaştaymışız? Kuzey İmparatorluğu. Neyse, bu paralı asker olduktan sonra ne yapacağımızı da diğer bölümde söyleriz artık. Hadi kendinize iyi bakın.